Adamlara adı arkadaşlar. Girdik Reyna'yla. Cypher arkandayım oğlum. Arkandayım oğlum. Evet arkadaşlar, Reyna Phantom'ı nasıl sizce? Bence çok hoş duruyor. Double Door'dan giriş yaptık. Reyna kaçma. O kuşu alır yine ağzına. Reyna indirdik. Sky Window'da. Hadi be oğlum. Göster o kelleni bana. Oturma. Sıçar pozisyon. Selamun. <laughs> A short'tan giriş yaptık dostlar. Nerede? Sage öldün. Öldün kardeşim, çık. Var mı başka köpek geliyor oradan? Var mıdır? Aa, kuş yine. Ah. Double door'da insan var. Sage. <laughs> Selamun aleyküm reis. Double door'dan bir tehlike geliyor abi. Salih tehlikesi geldi. Dur kardeşim. Geçme. Sayda giriş yaptık. Cypher. Cypher benden çekeceğim var. Gel buraya. Hop kafasına. Tam kafadan. Abi Phantom sekmiyor ve adama gidiyor gibi. Bu ne lan? Sky şu kuşunu kurdunu alıp şimdi ağzına sokacağım ya. Yeter ya. Gördüm seni. Reis miydi lan o? Göster kafanı. Reis sen öldün. Bela. Ah. Evet Cypher yine buraya tuzakları koydu. Giriş yapıyoruz abi C'ye. Var mı burada be arkadaşlar? Cypher kafana vurayım bir tane, gel. Yaklaş bana. Yaklaşma bana. Oturma oraya oğlum. Oturma kuzum, bak beton çeker. 105 Sage, 72 Sky. Gördüm seni şap şup. Gördüm seni şap şup. Geliyorum kardeşim. Saklan oraya.
Sage can. Nerede Sage?
Buradan geçiyor mu lan mermi? Hadi. Hadi. <laughs>
Nereden dedim? Bak biliyorum.
Yine long'dan girdik arkadaşlar.
Sage kaldırsana beni Sage.
Sage beni bekliyor, ellerini açmış.
Ölmeden aynen ölmeden kaldır beni.
İki tane mid var ya.
Var mı buradan gelen? Cypher hep otururken yakalıyormuş. Çocuk yoruldu herhalde ya. Reis havalara sıkma. Ben girdim. Ben geldim abicim. Var mı burada?
Sağda sağda sağ sağ sağ. Aynen.
29 amına. Evet C'ye giriyorlar adamlar. Hop Cypher. Dur kardeşim geçme. Dur geç. İndirdim üçü de.
Yakın vardı Jet.
Bak buradan hep biri pikliyor arkadaşlar. A girdi adamlar. Zınk.
Geri gitti döndü sanırım ya.
Short'ta da vardır.
Ya da geri döndü geri gitti.
Reis sen öldün. Kafama vurdu ölürken. Adam short'ta arkadaşlar. Site'da. Yat bakalım. Reyna diff.
Adamlar Ah. Ben buraya saklansam o kuşu alıp ağzına sokacağım. Allah. Radyantım arkadaşlar. Vallahi radyantım, inanın. İnanın ne olur.
Reyna yakın.
Dört var. Reis hep yukarı bakıyor bu çocukta ya. Ace ace.
Sağ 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 sağ.
Öldü. Elinize sağlık.
Tebrikler, elinize sağlık beyler.
Kanka yeni sikilmiş reis de bir değişik olur amına koyayım baksana.
Amına koyayım. Bakayım.
Reis buna ne tepki vermek istiyorsun kanka?
Oynayamıyor lan, oynayamıyor.
Lan oynayamadın mı kanka?
Duvarın altında kalacak mı kanka?
Oynayamadı da bu el oynayacak değil mi artık, bizim takımdasın piç.
Kafayı yiyeceğim.
Oğlum bakın arkada uzun hava pembe mezarlık dinliyorum, yapmayın.
Lan kanka ne olur konuş. Yarasa gibi çıkma oraya hadi.
Hadi sova at okunu.
Kanka beni niye blokladınız kapıda öyle? Hayatım
78 Reyna.
Rez gir gir. Jet işte gir. Bastır jet. Bastır jet. Ne oluyor mu? Harbiden bela giriyorlar.
Reyna.
Kanka Reis senin kocan mı Jet? Sen de onun gibi konuşuyor gibisin.
Terbiyesizlik yapma.
Hayır hayır yani arkadaşım anlamı.
Güzelce bak dedim.
Kanka bir şey sorabilir miyim?
Estağfurullah, buyur.
Kör at, kör at, kan kör.
Kanka neden direkt tek kola attın?
Efendim?
Gir gir gir.
Neden direkt tek kola attın?
Böyle derecesiz olduğu için.
105 Sage CT. Jet sende de bir Bremen'lık var ha.
Eyvallah gülüm.
<laughs> Ulan Jet.
Vandal nerede? Bu ne?
Oğlum havada nasıl o silahla vurdun adamı lan?
Kaldırayım mı?
Helikopter gibi gidiyor da lan.
Oynamıyorum ki.
Bu oynamamış halinde mi kanka?
Helikopter, helikopter.
Aynen. Biraz trollü alıyorum sadece, o kadar.
Allah Allah.
Alıyorum.
Kanka.
Hocamı alıyorum.
Kanka.
Alıyorum.
Ayrı atıyorum abi.
Reis senin şeyin değil mi? Pren.
Tanımıyorum etmiyorum kardeşim.
Kanka ne olur açsın.
Bir şey soracağım.
Ne olur.
Benim döktük faktörü varsa yapmam lazım.
Çekildin oğlum sen. O ne lan? O nasıl can amına?
C'de C'de. C'de. Beni kaldırırsan oyunu alırız da neyse.
Ben alırım amına. Siktir siktir. Siktir asistim amına. Çalma orospu reis.
Window'dayım.
Seç kaldırsana.
Kanka 144 ne ya? 144 ne?
<laughs>
Oo.
Uhud Savaşı.
Amına koyayım harbi öyle oldu.
Olsa yine iyi kanka. Malaz gibi kaldı.
Kaldır beni.
Sessiz.
Geldi sola.
Kanka bu adam Viagra mı amına koyayım?
<laughs>
Of.
Ya.
Var ya ne diyorsun ha.
Agresif Sage.
Kanka.
Ayıp ama ya.
Oley.
8 yaşında.
Lan ölüyüm.
Ya vur lan şunu. Niye vuramadın?
Ölüküm ya.
Geldi.
Niye vuramadın? Niye vuramadın?
Ben mi?
Ha.
Kanka doğumdayken öldüm.
Kaldırdık amına koyayım. Viagra gibi ama.
Doğum.
Öyle.
Allah sen bin belanı versin.
Nasıl? Benim mi belamı versin?
<laughs> Kanka adam
Yok benim kanka.
Kim alacak bakayım?
hile açtı Bostancı.
Oy.
Amına kodum böyle vurmuyordu karşı takımdayken.
Bak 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 enayiye bak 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 bak.
Ya sikeyim amına koyayım yapacağını. Yapacağını işi sikeyim seni.
Bir düşman kaldı. Orada.
Bak bak. Robota bak bak nereye attı kanka robotu.
Zeki zeki oyun, zekice bir oyun. Ne yapıyorsun amına koyayım öyle ya? Evet, oynama amına.
Tamam kanka bir daha oynamam.
B girdi B.
Avı kim başlattı? Karşı Reyna mı? Vurma vurma vurma. Son Reyna'yı vurma. Bıçak bıçak.
Hadi. Oğlum vurdu ki Jet.
Bıçak bıçak.
Jet orospusun ha.
Ya nerede o? Anasını sikebilecek bir karakter yok mu şunun şurada?
Kimin? Reis'in mi?
Reis'in amına.
Var var, sova var bizim.
Var var ben varım.
Gel sıkıştıralım kanka bunu.
Ama vurma.
Nerede o? Amına kodumun cini baksana. <laughs> Ulan sova ya, bir de eğim koyuyor amına.
Senin için kardeşim.
Elimi koy.
<laughs> Vur.
Ha?
Orada. Orada. Orada.
Bak bak siktim siktim. Orospu jet.
Abi.
Bak bak bir daha vursunlar diye yine kaldırdım amına koyayım.
Yerimi elimle koymuş gibi biliyorum.
Ha. Evren.
Gözlerini
Sağ kutuda ya Evren, sağ kutuda şeyde. Nerede? Ha orada.
Mid.
Reyna'nın öldüğü yerde. <laughs>
<laughs> Güzel info amına koyayım.
Ya baksana jet çıkacaklar oradan. Bak burada orospu. Hile hile hileyi kapa, hileyi açmak zordur kanka. C kuruyorlar amına.
Spike yerleştirildi.
Evet çıksa da vursam. Mal amına koyayım.
Bir düşman.
Ya ananı sikeyim senin ya. Kaçamıyorum da. Açın kapıyı. Sikeyim kurtaramadı bizim çocuk. Kurtardılar lan. Helal lan size. Helal lan. Korudular amına koyayım. Geri dönecekler.
Of. Of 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 Sova.
Nereye korumuşlar? Ananı sikeyim.
Kurmayı siktir et. Sova'nın oku görseniz. <laughs>
<laughs> Nereye kurmuşlar amına? Lan amına koyayım aldı lan eli bizim jet. Aldı lan eli. Sağdan geliyor lan. Sen adam. Tepende gibisin adam ya. Anasını
Son 30 saniye.
Tabanca, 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 tabanca. <laughs> Oh yeah.
GG, elinize sağlık.
GG beyler.
Savunucular kazandı.
GG mi? Sikerim good game.